Voleybolcularımız tek tek geliyorlar şu anda. Mehmet Akif Üstündağ ve Eda.
Ülkemize böyle bir gurur yaşattık. Çok mutluyuz. Çok gururluyuz. Ben burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Burada herkesin katkısı var, emeği var. Siz değerli basın mensupları arkadaşlarımızın da katkısı var. Sahada ter döken oyuncularımızın ciddi emekleri var. Kulüplerimizin buraya gelmede büyük pay sahibi, kulüplerimizin büyük bir pay sahipliği var. Ve ben ismini sayamadığım, çok katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ülkeye böyle bir şampiyonluğu ilk defa getirdik biliyorsunuz. İlk defa böyle bir şampiyonluk yaşıyoruz. Bu konuda da, bu gururla da yaşamak güzel bir şey. İnşallah bu daha yolun başındayız. Bu başlangıç. Bu sezon iki önemli turnuvamız daha var. Hedefimiz altınlarla artık bu ülkeye dönmek. Ardından olimpiyatlara elemesi oynanacak, olimpiyat elemesi. Orada da zaferle çıkacağız. Sadece bunda kalmadı. Burada altını çizmek istiyorum. Çok önemli bir şey. Bizim bu turnuvada şampiyon olmakla kalmadık. Dünya klasmanında birinci sıraya. Tarihimizde ilk defa Sultanlar dünya sıralamasında birinci sıraya geldi. Bu da çok önemli bir şey.
But it's a really good day for us. I said this is only the beginning for us. We want to work a lot, but we already work a lot to, to try to catch this goal, and we are happy now. But this is only the beginning.
Ee, şu anda en başından beri söylediğim gibi yolun başındayız. Daha gidecek çok fazla yolumuz var. Ama şu anda çok çok mutluyuz ve bunun tadını çıkaracağız. Dünyada bir numarayız.
İki sene önce e, olimpiyatlardaki Kore maçından sonra tekrar yine bu salonda bir aradaydık. Hatırlayacağınız üzere hepimiz çok üzgündük. O hisleri hepimiz çok iyi hatırlıyoruz, unutmadık. E, o zaman da söylemiştim, o anları ve bu e, hisleri tekrar yaşamak istiyorsak yapmamız gerekenleri biliyoruz diye. Bugün karşınızdayız. Bizi şampiyonluğa inandıran bir koçla. E, çok mutlu ve gururluyum. Bu takımın bir parçası olduğum için çok mutluyum. E, bu başarı Türkiye voleybolunu e, tarihe gerçekten kazıdı. Ama inanıyoruz ki bu, bu zirve bu takımın zirvesi değil. Aslında bu bizim başarı hikayemizin başlangıç noktası.
Salih Şahin, Elif Şahin, Ebrar Karakurt şu anda hemen karşımızdalar. Mikrofonu bitir. Köz geldi. Melisa Vargas şu anda geçiyor. Zehra Güneş.
Teşekkürler.